Şey, adalet diyorlar. Ne adaleti? Müslümanlık taslıyorlar. Böyle Müslümanlık mı olur? MÜSLÜMANIN gavuru bunlar. Şey, on beş Temmuz'u icat ettiler. Sandalye için icat ettiler. Devlet için etmediler. Kendileri için ettiler. Şu an konuşuyorum. Allah'tan başka korkmuyorum kimseden. İsterse beni de alsınlar, yayınlayın.
Markete gittiğimizde peyniri ben C H P'li olarak, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen olarak elli lira alıyorum da AK Partili otuza mı alıyor? Ben gittim on sekiz ay Yüksekova'da askerlik yapacağım, bana P K K'lı diyecek. Adamın anını karıştırırlar. Sen çocuğuna git bedavadan çürük raporu al.
Sor bak.
Abla kime oy vereceğiz ikinci turda? Cumhur.
C H P'ye.
Neden Kılıçdaroğlu?
C H P'liyim.
Neden Kılıçdaroğlu abla en çok?
Kanımın son damlasına kadar.
Sığınmacılardan dolayı mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
P K Öbür, ekonomi, ekonomi bizi mahvettiler. Biz bir peynir, ekmek, yumurta alamıyoruz. Ev çocuklarımıza bir gezmeye götüremiyoruz.
Neden bu cennet vatan bu hallerde abla?
Beni emekli etmedi. Bak kaç senedir emekli olmak istiyorum yaştan. üç bin altı yüzü tamamladım çıktım, emekli etmedi beni.
Teşekkür ederim abla.
Açılıyor.
Kime oy vereceğiz abi ikinci turda Cumhurbaşkanı seçiminde?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bir H D P'li olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyoruz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Sağ ol. Adalet, hukuk istiyoruz. Adalet gelsin.
En çok adalet için diyorsunuz.
Evet.
Adalet gelecek.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim oyumu. İlk seferde de verdim. İkincide de oyumu vereceğim. Şimdi e, sebebi şu, sebebi şu.
Neden veriyoruz abi? Adalet mi, sığınmacılar mı, ekonomik mi?
İktidardakilerin, dindar geçinen iktidardakilerin vatandaşa sabredin, e, şükredin, kanaat edin demesi biraz garip geliyor.
Şükredin.
Bunlar ne zaman sabredecekler, ne zaman şükredecekler? Bunlar şükür ritmi nedir? Yani limiti nedir iktidardakilerin?
Onlar kendileri şükür, şükretmesini öğrenmeleri.
Mercedes'e binmek mi şükretmek? Bindiler. Daha üst uçağa binmek mi?
İlk önce yöneticiler şükredecek.
Bindiler. Ne, ne zaman şükredecekler bunlar?
Yönetenler.
Bana şükredin diyenler ne zaman şükredecekler? Ben neye şükredeceğim? Bir ekmek bulduğuma mı şükredeceğim, et bulamadığıma şükredeceğim? Tavuk bulduğuma mı şükredeceğim, balık bulamadığıma mı şükredeceğim? Ne zaman şükredeceğim? Onların şükür limiti yok. Onların şükür limiti yoksa bizim de şükür limitimiz yok. Her şeyi yalan söylüyor. Şimdi açmışlar P K K'yı Kılıçdaroğlu destekledi. Ha burada davul zurnayla ben karşılamadım ki. Oslo'da ben görüşmedim ki.
Sivil mahkeme kurdular.
Kandil'de ben görüşmedim ki.
Sivil hastane kurdular.
Ha burada P K K'lıya adam ben pişman değilim dediği halde affettiler adamı.
Değilim. Pişman değilim demişti hatta, evet.
Değil, pişman değilim dedi. Affettiler. E o tabi davul zurnayla karşıladılar.
Kahraman gibi mi karşıladılar abi?
Konfetiler, migri migriler, bunlar ne oldu? Şimdi millet balık hafızalı olmasın. Millet artık biraz düşünsün. Markete gittiğimizde peyniri ben C H P'li olarak, Kılıçdaroğlu'nu destekleyen olarak elli lira alıyorum da AK Partili otuza mı alıyor? Böyle bir şey var mı? Geçen sene gidip sandıkta helal olsun deyin. Bana niye helal olsun diyorsunuz ki? Sandıkta helal olsun deyin. Burada helal olsun demeyin. Pazarda geçen sene domates bu, bu mevsimde beş liraydı, şimdi on beş lira. AK Parti ile beş lira bana on lira mı? Aynı. Yani bu sistemin bir değişmesi lazım.
Çadır satıldı. Kızılay çadır sattı cayır cayır. Deprem oldu on bir ilde unuttuk. Deprem deprem bizim umurumuzda değil. Burası yıkılırsa biz biliriz. Orasını unuttuk artık. Adamlar çadırda yatıyor. Adamlar konteynerde yatıyor. Konteyner bulamayan var. Su bulamayan var. Yani herkes unuttu. İlla ki burada mı deprem olması lazım depremi hatırlamak için? Durum bu. Uzatacak bir şey yok. Yani halk helal olsun dediğine göre helal olsun demeyin. Gidin oyunuzu verin. Oy vermek helal olsun demek. Etrafımız Suriyeli dolu. Şurada kaç tanesini gördüm, adam Türkçe bilmiyor ya. Habidi kubudu konuşuyor, adam Türkçe bilmiyor. Ben gittim on sekiz ay Yüksekova'da askerlik yapacağım, bana P K K'lı diyecek. Adamın anını karıştırırlar. Sen çocuğuna git bedavadan çürük raporu al. Sen git çocuğuna çürük raporu al. Adam gitsin yirmi bir gün para versin, askerlik yapsın, adam benden daha vatansever. Lan ne vatansever oğlum? yirmi bir gün askerliğe elli bin lira para veren mi vatansever? Ben on sekiz ay yattım, o, o mu vatansever? Doğru mu doğru değil mi? Biraz hak verin yani. Ben gittim yirmi altı sene vergi vereceğim. Askerlik yapacağım, oy vereceğim. Ben vatansever değilim. Suriye'den getirdiği adama bedava pasaport ver, o vatansever. Lan ne vatansever? Bırakın vatanseveri.
Teşekkür ederim abi.
Avarp Okulu öğrencisi cezaevinde. on beş Temmuz'dan yatıyor yedi yıldır.
Suçu günahı var mı abla?
Yok. Hücreye yattılar üstelik. Dünyada duyuldu mu hücrede? Öğrenci oldu. Yattığı yatağından kaldırdılar. Sizi okula götüreceğiz dediler. Yavrularımızı içeri aldılar, bize vermiyorlar. on üç yaşında verdim ben devlete. Bana kar olarak cezaevine verdiler. Ben memleketimi terk ettim. Buraya yerleştim. beş ay oldu. Aynı eskiden gurbetçiler nasıl gidiyordu, aynı o halde geldim. Bunu yayınlayın. Kimseden korkmuyorum Allah'tan başka. Ne adalet mi var? Allah'ım adaleti onlara öbür dünyada gösterecek.
Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz diyorlar.
Ya getirecekler. Onun adaletini yapsalar zaten dünya güzel olur. Her şey güzel olur. Ama yapmıyorlar. Bizi mahvettiler aileleri. sekiz yüz öğrenciyi mahvettiler. Umutlarını, hayallerini yıktılar. Allah da onların yıksın. Başka bir şey demiyorum. Şu an konuşuyorum. Allah'tan başka korkmuyorum kimseden. İsterse beni de alsınlar, yayınlayın. Allah hepsinin belasını versin. Heh.
Teşekkür ederim abla.
İçimiz yanıyor.
Peki abla, FETÖ'yle resmi olanlar dışarıda.
Evet, evet, el ele. Biz FETÖ'yü bilmiyorduk. on üç yaşındaydı. Benim evime iki kere geldiler. Benim yedi sülalemi araştırdılar. Bu nasıl bir insan diye. Niye o zaman suçlamadılar da? Tam benim oğlum görev alacağı son sınıfa geçtiği zaman şey on beş Temmuz'u icat ettiler. Sandalye için icat ettiler. Devlet için etmediler. Kendileri için ettiler. Abidin Ünal'ın, Hulusi Akar'ın kanları aksın şakır şakır. En ciğerinden yansın bunlar. Bizim yavrularımıza sahip çıkmadılar. Allah da onlara sahip çıkmasın. Yaşasınlar bu dünyada. Bu dünya geçicidir. Ama bizler kalıcıdır. Ahiret var. Ahireti düşünen yok. Nefsini düşünür her kişi. Biz yeri geldi bir ekmeğe muhtaç kaldık. Bak ben mantar toplamaya gidiyorum altmış yaşında. Yazık değil mi bize? Günah değil mi?
Şey, adalet diyorlar. Ne adaleti? Müslümanlık taslıyorlar. Böyle Müslümanlık mı olur? MÜSLÜMANIN gavuru bunlar. Tövbe ya Rabbi.
Teşekkür. Cumhurbaşkanı seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu? Dürüst. Her şeyle düşünebiliyor musun? Bunca yıldır devlette görev yapmış bir kişi. Hayatı boyunca çalmamış, çırpmamış. Bugünkü iktidar eğer ki böyle bir şey olmuş olsaydı bugüne kadar gün yüzüne çıkarmaz mıydı? Çıkartırdı. Dolayısıyla aklın yoluna gideceğiz. Kılıçdaroğlu'nun onun için ayrıştırmıyor. Herkesi kucaklıyor.
Kutuplaştırmıyor.
Sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüsüyle. Ya bundan daha güzel ne var? Zaten Atatürk gibi bütün herkesi kucaklıyor yani. Bundan dediğim gibi başkası olamaz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Dolayısıyla Kemal Kılıçdaroğlu.
Çok sağ ol abi. Abla neden Kılıçdaroğlu en çok?
Kılıçdaroğlu.
Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Her türlü ekonomik, sığınmacılar istemiyoruz ülkemizde onları. Dürüstlük, her şey için. Her şey.
Dün Süleyman Soylu bir açıklama yaptı.
Katılıyoruz.
Abla Suriyelileri memleketlerine gönderirsek Allah bizi yakar dedi.
Allah yaksın onları zaten. Yaksın.
Teşekkür ederim abla.
İstemiyoruz memleketimizde onları görmek. Bizim çoluğumuz çocuğumuz boş gezerken onlar işi yerlerinde çalışıyorlar.
Teş teşekkür.
İstemiyoruz.
Yakışıklı kime oy vereceğiz ikinci turda?
Abi C H P.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bu hükümetin değişmesi lazım abi artık.
En çok neden değişmesi lazım? Gelecek kaygısı mı yaşıyorsun? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi? Sağlık mı?
Abi her şekilde bu ülkenin değişmesi lazım ekonomiden dolayı. Adalet yok abi bu ülkede. Bu ülkede bizim gelecek kaygımız var. Ne olacağız bilmiyorum abi. Durumlar kötüye doğru gidiyor ama. Bakalım ikinci turda inşallah kazanacağız.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim.